Türkiye serimizin part 2'si. Evet. Başlasın. Bir saniye lan. Niye burada kaydetti oğlum ben? Allah Allah. Bismillah. Allah Allah. Hadi bakalım. Şuraları da asimile edelim. Şimdi. Oğlum sizin birleşmeniz lazım. <laughs> Lan savaş yapıyorlar. Allah. Allah savaş. İzle. İzle. Çek ya aldı. Düşünsene hepsini alıyor. Alamaz tabi. Çek Cumhuriyeti aldı. Umarım bir şey çekmemiştir. Tamam şimdi. Biraz para biriktirme zamanı. Ondan sonra olmuyor. Bak şuradaki bir iç kırışıklık da olsa bari. Ama yapmamışlar. Normalde burada şey var ama yok. Neyse. Şimdi turlara devam edelim. Oy. Oy. Evet. Şimdi. Evet. Şimdi parayı biriktirdik. Ve Makedonya bak asimile yapıyoruz orada. Burada da asimile yapıyoruz. Ne yapalım? Yine Çanakkale. Uy. Yine kaydı. Neyse. Orduları yerleştirmedik. Yerleştiremedik. Değil mi? Aslında Makedonya'ya bir ara savaş ilan etme. Öyle bir ülke var mıydı? Tabii ki yoktu. Orası neresinde? Neresiydi? Türklerin. Evet, öyleydi. Ve yani orası Türklerindi. Sırbistan Türklerindir. Evet, Sırbistan Türklerin. Yani şey yani Sırbistan Türklerin. Uy. Uy. Aga bu ordu Macaristan.
Macaristan ordu basar bayağı. Doğru. Bak. Hangi asimilasyonları bitti? Artık buradan da ordu basabiliyoruz. Nasıl basıyoruz onu da bilmiyoruz maalesef. Hadi bakalım. Biraz keselim hadi şurayı da. Evet. Şimdi Macaristan yaparım. Uy baya bir an çok fazla ordu çıkarıyor sandım. Şuradan keseceğim. Bunun çoğunu umarım yeter ya. Yoksa bok yedik. Lan hayır. Macaristan. Öf ya şurayı zaten. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Orada. Evet, Macaristan'a kadar geldik. Barış Antlaşması tak diye yaptık. Şimdi pek uzatmayayım ve oğlum sadece iki ülke fethettik. Bu nasıl oyun ki? Biraz doğudan da mı alsak ama Avrupa'nın. Neyse ya. Hadi. Ermenistan yapalım yani. Evet, Ermenistan. Tekte. Gitti bile. Kolay Ermenistan. Evet, tamamdır. Artık burası da. Evet, asimileleri yapmayı unutmuşuz. Evet, çok mantıklı bir hareket. Neyse, şimdi herkese görüşürüz. Kanala abone olmayanlar net NPC.